O S M iki bin yirmi birde Alanyaspor kariyerimizin yepyeni bir haftasından, yepyeni bir bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Trabzonspor'a karşı maçımız var. Bizi zorlayan bir menajer gelmiş. Menajerli bir Trabzonspor daha var yani şu an karşımızda. Ee, ilk defa izliyorsanız, ilk defa karşınızda denk geldiysem aşağıdan kanalıma abone olursanız bir de like'ınızı alırım. Atarsanız sevinirim. Ee, bu tarz şeyler yapıyoruz işte, kariyerler yapıyoruz. İlk defa denk geldiyseniz tabii kanalımızda zaten oynatma listeleri var. Bir sürü oynatma listesi var. Oradan kanalımızı göz atabilirsiniz diyorum. Açıklamalarda da kanalımızın linki var zaten. Evet, ve bu zaman maçı başlatalım mı? Startı verdik. Turhan Yıldırım gelmiş, ona da hoş geldin diyelim. İlk maçında bize karşı forma giymeyecek ama takımının başında olacak. Neymar'la kaçan fırsatlar. Buradan çok önemli bir üç puan almamız lazım. Trincao sazı eline aldı. Haydi Trincao, at şu golü. Trincao gücü. Portekizli genç oyuncumuz. Çok güzel bir gol attı uzaklardan. Fabio Trincao. Oo, Canini sakatlandı. Oo, bu bizim için çok iyi oldu çünkü ligde gol kralıydı. Üçüncü sırada hatta. Aba, on kişi kaldık. Patates olmaya hazır mısınız? Trincao iki atamazsa bitiririz. Oo! Trincao iki atmasa var ya bitti. Neymar. iki atmasak biterdik yemin ederim. Buradan berabere kalma ihtimalimiz çok yüksek ya. on kişiyiz. Ama iki sıfır öndeyiz. İlk yarı iki sıfır önde kapattık ama on kişiyiz. Güzel bir ilk yarı. Bir sakatlık, bir kırmızı, iki gol var. İkinci yarıda bakalım daha neler neler olacak diyorum ve ikinci yarıya geçelim mi? Geçelim. Evet, ikinci yarıda devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz diyecektik. iki sıfır öndeyiz. on kişiyiz. Çok sok sokontulu, sıkıntılı bir durumdayız ama iki sıfır olmanın rahatlığı var biraz. üç oldu. Neymar. Harika bir gol daha geldi ceza sahası dışından. üç sıfır. on kişi kaldıktan sonra iki gol attık. Neymar'la dördüncü gol için gidiyoruz. on kişi bizim için hiçbir sıkıntı yok demektir. Biz bir kişi eksik, avantaj verdik rakibimize. Dedik ve buradan üç üç oluyormuş. <laughs> Ah. Vallahi bir bölüm gelmez. Nwakaeme. on kişiyiz ama maçı bırakmadık. İkinci yarıda belki biraz Trabzon yüklenebilir ama üç sıfırdan dönmez herhalde. Dönerse cidden O S M'ye çekmeyebilirim yani.
Nwakaeme güzel şut çekti. Ancak direkten Neymar çıktı. Çıksın güzel güzel dinlensin. Diyalogumuz oynasın. Cancelo top önüne buldu. Şutu yapıştırdı. Joao Cancelo. Joao Cancelo dört oldu. Diallo altmış dörtte girdi, altmış beşte yaptı asistini. Joao Cancelo. Cancelo. Ne güzelmiş ya ismi. <laughs> Abi, abi arkadaşlar dünkü bölümü izlemediyseniz izleyin. Yani çok saçma salak bir taktik yapmışım, affedersin. Beşiktaş bizi paramparça etti. Boş yere kaybetti, yemin ederim ya. Averajını da için ettik. Burada toparladık ama şov yapıyoruz. on kişi beş sıfır. Trincao'nun gecesi ama hocam gerek yok ya. Güzel. Beşiktaş'tan dört yemiştik. Burada da beş attık. Averajı toparladık. Ulan var ya, sezonun son dakikasına kadar bu Beşiktaş mağlubiyetini unutmayacağım. Evet, beş bir oldu. Dakikalar seksen. Marlon'un golü. Trabzonspor gurur golünü atmış oldu. Dakika seksende. Victor Hugo'yu yerini Hasan'a bırakıyor. on kişi Trabzon'da. Horon çekmedik çünkü Alanya'dayız. İşte bu. beş bir kazandık ama burada önemli olan bir nokta var. on kişi kaldık. Daha dakika yirmide ve skor bir sıfır iken arkasından attık geri kalan dört golü. Mükemmel oynadık ya. Takım dört dört. Çok konuşacak bir şey yok. İstatistiklere geçelim. Sezonun en iyi maçıydı. Açık ara. Sezonun en iyi maçını çıkardık kendi adımıza. Tuna Hoca'ya da bir hoş geldin mesajı. Evet, o dakika on dokuz Trincao'nun golüyle bir sıfır öne geçtik ve bir dakika sonra Djaniny ligin gol krallığı yarışında üst sıralarda olan ve Trabzonspor'un en golcü oyuncusu sakatlandı ve çok iyi oldu bizim için dedikten tam dört dakika sonra İlkay kırmızı kart gördü direkt. Dördüncü hakemle tartışmış. Ama kırmızı karttan da üç dakika sonra Neymar sahneye çıktı. iki bir yaptık durumu. İkinci yarıya da fırtına gibi başladık. kırk yedide Neymar üç bir yaptı. altmış beş Joao Cancelo dört bir ve Trincao gününün yıldızıydı. iki gol bir asist ile bugün yıldızlaştı ki Neymar'ın da iki golü varmış. seksende Marlon gururunu attı Trabzonspor. Neymar maçına da olmuş. on şutta beş gol. Muazzam bir oran. Rakibimizde yedi şutu varmış. yüzde elli isabet oranı. yedi şut, üç şut, yedi şut, yedi korner, üç korner, on dörte on faul. dört C'ye karşı dört dört iki B'ye oynamış rakibimiz ve yüzde elli dokuz, onları yüzde kırk bir topla oynamışlar. Biz o, onların yarı sahasında yüzde yirmi dört, bizim yarı sahamızda yüzde on dokuz top oynamış. Güzel bir baskı. Oha, iki mi? İlk defa iki gördüm bu arada. Daha önce iki gören var mı arkadaşlar? Yorumlarda merak ediyorum. Yani ben ikiyi ilk defa görüyorum. Burada üçü gördüm ama şu oyuncu puanı iki ilk defa.
Ne yapmış lan? Oha. Evet, muhteşem bir oyun çıkardık. Sırada rakibimizlerin, rakiplerimizin skorlarına bakmak var ama ondan öncesinde sizlere bir oyun tanıtmak isterim. Şaka şaka tabii ki de. Şu oyunun da şu reklamların da çıldıracağım ya. Of. Hani video dışında da çıkıyor. Bak bunu geçen bölümde de söyledim. Fenerbahçe Denizlispor deplasmanında da dört birlik galibiyetle ayrılıyor. Of of of. Hatayspor sıfır, Gaziantepspor sıfır. Başakşehir deplasmanında dört birlik galibiyetle dönüyor Antalya'dan. Ankara gücünü Ankara gücüne Erzurum Freni iki bir kazanmış. Beşiktaş Çaykur Rize'yi iki sıfır yenerken deplasmanda. Kayseri Gençler Birliği iki bire geçmiş deplasmanda ve Abdullah Konya, Abdullah'ın Malatya'sıyla Ramazan Hoca'nın Konya'sı üç üçlük harika bir maça sahne olmuş. Abdullah Hoca'nın oynadığı her maç böyle gollü olursa çok çok zevkli oluyor. Kasımpaşa dört, Göztepe sıfır. Ee, Göztepe bir dört tane daha yara almış. Göztepe sıkıntılı günler, zorlu maçlardan geçiyor, toparlanır. Galatasaray'da Sivas'ı deplasmanda hiç acımamış, beş iki yenmiş. Sivas bir önceki bölüm beş üç atarsan böyle beş tane de yersin Galatasaray'dan. O zaman niye bakalım? Kaç gol olmuş ya? yedi. Şurada bir on gol var. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi gol oldu. yirmi iki, yirmi beş, otuz. Şurada da otuz, otuz, kırk bir gol. Oo, bu hafta daha çok gol oldu. <laughs> İşte tabii ki Konyaspor maçına bakacağız. Timo Werner'in golüyle bir sıfır öne geçen Konyaspor otuz üçte otuz beşte Woods'un golüyle bir bir yakalamış Malatyaspor. İkinci yarıya da gol yağmuruyla başlamışlar. Golle başlamış ikinci yarı. Benassi dakika kırk altı iki bir Konyaspor öne geçmiş. Ve Yeni Malatyaspor ikinci kez tekrar yakalamış. Skor eşitlemiş elli ikide Tierney ile Marquez ile yetmiş ikide üçüncü kez öne geçen Konyaspor ve üçüncü kez son sahne son dakikalara kadar inanılmaz bir maçta Modeste seksen ikiden noktalandırmış maçı ve üç üç bitmiş. üç kere Konya kaçmış, Malatya yakalamış. O tarz bir şey olmuş. Evet, on beş şut Konya, dokuz şut Malatya. Konya güzel oynamış. Oho, Konya'ya bak sen. Malatya deplasmanında oynamak böyle güzel bir istatistik oranı. Of, çok iyi oynamış. İki maç, iki takım da güzel oynamış. Orası ayrı da Konyaspor maçı hak etmiş diyebiliriz. Deplasmanda bu oyun alkışlanacak yani. Alkışlanacak bir performans. Haftanın maçı biz hangisini koymuştuk ya? Kasımpaşa Göztepe koymuştuk galiba. Ona da bak.
Lukaku on altıda bir sıfır yapmış. Fahir, Fajr yirmi, Fire, Fire yirmide bir bir, iki bir öne geçen Sivasspor elli beşte Fire'da ikinci iki birden sonra altmış yedi Lukaku, yetmiş dört Goretzka, yetmiş altı Roberto Firmino, yetmiş dokuz Heung-min Son on iki dakikada dört üç gol. yetmiş dokuzda bu arada Heung-min Son değil. seksen dokuzda Lukaku bir anda maç yirmi dakikada yarım son yarım saat son yirmi dakikada maçı paket etmiş Lukaku ve Goretzka ikilisi. Goretzka iki gol bir asist, Roberto Firmino bir gol bir asist, Lukaku iki gol. Lukaku durdurulamıyor. on dört şut on şut. elli dokuz kırk bir top oynama oranları dört üç dört üç ve güzel bir galibiyet Galatasaray. Tebrik ederim. Efsane de galiba yeni gelmiş, ona da hoş geldin diyelim ve birkaç tane daha vardı, onlara bakacağız maç sonu. Şuradan neye bakacaktık? Ali Karaca ve menajer Arda. Güzel maçlar oluyor ya, birkaç bölümdür güzel gidiyoruz. Dakika sekiz Oyarzabal, dakika otuz bir Rodrigo, otuz üç Rodrigo, yetmiş üç Dolberg. Güzel bir oyun. Alkışlanacak bir oyun. dört sıfır. Hiç acımamış. on yedi şut, dört şut, yedi şut. Kasımpaşa'da şu an Fenerbahçe'den sonra en iyi top oynayan diyebilir miyiz ligimizde? Bence diyebiliriz yani. Güzel oyun. Çok net hak edilmiş bir galibiyet. Hadi Fenerbahçe Denizli'de bakacağım çünkü Denizlispor'da şu an üst sıralardaydı. Hatta bizim üstümüzdeydi geçen maç sanki. Beşiktaş'a kaybedince bizim önümüze geçmişti. Biz tekrar geçtik. Denizli'de güzel bir kapışma içerisindeyiz. Allah'ın Fatih ve Jansen durdurulamıyor. on kişi kalınca iyice bitmiş. Jansen iki, Jansen iki, Fatih bir, Ciro altmış karşıda. Dagba on yedi. Yuu, bayağı yirmi üç dakikada üç gol. dört gol yirmi üç dakikada ve bir kırmızı kart. İkinci yarıda yetmiş üçte Davis'in golü. İki, oha, on altı şuta iki şut. on kişi çok büyük faktör burada da. Fenerbahçe'yi durduramıyoruz. on dördüncü hafta maçlarına baktığımızda bizi çok zorlu bir maç, çok zorlu bir deplasman bekliyor. Kasımpaşa deplasmanına gideceğiz. Belki de şu an Fenerbahçe'den sonraki en zor deplasman bana göre. Denizlispor, Gençler Birliği Spor, e, Gençler Birliği, Yeni Malatya Spor Çaykur Rize'yi ağırlayacak. Erzurum Göztepe deplasmanı gidiyor. Sivas Spor Antalya Spor'u ağırlarken Galatasaray Fatih Karagümrük güzel bir maç. Konya Spor Gaziantep Spor'a karşı Fenerbahçe menajersiz Kayseri Spor deplasmanına gidecek. Beşiktaş Hatay Spor, Ankara Gücü ve Trabzonspor maçında göreceğiz. Güzel maçlar bizleri bekliyor. Hakemimiz kimmiş? Bahattin Şimşek. Arkasından da son altıda Hatay'a karşı oynayacağız. Evet, şöyle lig tablosuna bakalım. on ikinci hafta itibariyle puan tablosu şu şekilde. Fenerbahçe otuz üç puanla lider. Beşiktaş arkasında yirmi dokuz puanla ikinci. Kasımpaşa yirmi sekiz puanla üçüncü. Biz yirmi üç puanla dördüncü sıradayız. Galatasaray yirmi iki puanla beşinci sırada kalırken İstanbul Başakşehir yirmi bir puanla altıncı. Denizlispor yirmi bir puanla on, yirmi bir puanla yedinci. Ankara Gücü on yedi puanla sekizinci. Erzurumspor'un yük-, aldığı galibiyetle yükseliş tekrardan başlamış. on yedi puanla dokuzuncu sıraya yükselmiş.
Yeni Malatyaspor on altı puanla onuncu sırada kalmış. Fatih Karagümrük aldığı galibiyet on altıncı on altı puanla on birinci sıraya yükselmiş. Gaziantep on dört puanla on ikinci sıraya yükselirken Göztepe'nin düşüşü devam ediyor. on dört puanla on üçüncü sıraya gerilemiş. Sivasspor on üç puanla on dördüncü. Hatayspor on iki puanla on beşinci. Trabzonspor on bir puanla on altıncı. Gençler Birliği sekiz puanla on yedi. Kayserispor beş puanla on sekiz. Çaykur beş puanla on dokuz. Konyaspor beş puanla yirmi ve dört puanla Antalyaspor ligde sonuncu durumda şu anlık. Ee, neye bakacak? Menajer listesine bakalım. Mehmet Zafer S birinci Fenerbahçe'den, Abdullah Yeni Malatyalı ikinci, Muhammed Ali Erzurumspor'la üçüncü, Batuhan Ulubey Beşiktaşlı dört, Ali Karaca Kasımpaşa'lı beş, Black Shark Ankaragücü'lü altı, biz yedi, Şakir Oyun Hasan bir diye gidiyor şu şekilde. Hemen sizlere göstermek isterim. Yeni gelen hocalardan hayalet sürücü Fatih Karagümrük'e gelmişti. Ona hoş geldin diyeceğim galiba sanki, değil mi? Sanki Fatih Karagümrük'e yeni bir menajer değil mi? Aynen, aynen, aynen. Sıfır puanı var zaten. Hoş geldin diyelim. Turhan Yıldırım hoş geldin diyelim. Ve efsaneye hoş geldin diyelim. Bla bla bla. Çaykur Rize'yi de bu arada boşa çıkarttık arkadaşlar. Çaykur Rize ve Kayserispor'un şu an boşta olduğunu görüyorsunuz. Bu video yayınlandıktan bir sonraki gün boşta bir takım daha bulabilirsiniz diyecektim ama o zamana kadar daha çok var. Ligin gol kralı Fatih on iki, Hansen on bir. Fenerbahçe'nin ikilisi şovuna devam ediyor. Bizden e, Guedes altı, başka kimse yok. Asist krallığına baktığımızda ise bizden yine kimse yok. Asist Sarabia ve gol en çok katkı verenlerden Fatih on dört, Sarabia on dört yakaladı Fatih Sarabia. Hansen on iki, Rodrigo on bir bizden. Bir Guedes altı, Trinko yok mu ya? Hamdallah seksen beş. Oo. Ligimizin kadro değerine baktığımızda, ligdeki takımların kadro değerine baktığımızda beş yüz seksen milyon euro Fenerbahçe birinci sırada, Beşiktaş üç yüz milyon euro ikinci, Galatasaray iki yüz altmış iki ile üçüncü, biz iki yüz elli yedi milyon euro ile dördüncü sıradayız. Kasımpaşa iki yüz elli beş ile beş, Kasımpaşa altı yüz, Kasımpaşa iki yüz elli beş ile beş, Başakşehir iki yüz altıncı. Gerisi şu şekilde geliyor. Ankara Gücü güzel yükselişte yüz altmış ikili yüksek, güzel yerlere gelmiş. Burada yüz otuz altı milyon euro ve yedi nokta altı milyonluk bir Çaykur Rize var. Tertemiz sahibinden satılık. İkinci el bir Çaykur Rize görebilirsiniz. Onun işte Kayseri var burada seksen dört milyon ve beş nokta yedilik. Hatta şöyle Kayserispor'u göstermiş de Çaykur Rize'yi göstermedik galiba. Çaykur Rize'nin. Aa, gösterdik onu ya. Mbappe, Van Dijk var arkadaşlar. Bakın. Şurada bir Mbappe var. Zaniolo, Van Dijk, Ro, Diego Carlos, Koç, Kranyo, muhteşem bir takım var. Bu takıma güzel bir teknik direktör lazım. Takımı güzel toplayıp ayağa kaldırabilecek bir takım. Kendinize güveniyorsunuz. Çaykur Rize bence güzel bir takım. E, hedefi de ilk altıymış. Bu takımın ilk altıya girilir mi? Girilir bence. Çünkü Van Dijk, Mbappe daha ne olsun hocam ya. Al sat yaparak da güzel bir ka-, ka-, takım elde edebilirsiniz. İlk altı nerede? yirmi bir puan. Çaykur Rize nerede?
beş puan, yirmi, on beş puan önümüzde var. otuz maç rahatlıkla gelinebilir açıkçası. Kendinize güveniyorsanız bekleriz diyorum. Ve burada bu haftayı sonlandırıyorum. Yarın zorlu maç bizleri bekliyor olacak. Ve ayrıca El Clasico maçı var. Yanlış hatırlamıyorsam yani yarın cuma, cumartesi günü, hatta Everton kariyeri de gelecek cumartesi günü değil, yok. Cuma günü başlıyor. Evet, buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Bir like'ınızı alırım. Bir de abone değilseniz hala abone olursanız sevinirim. Güzel bir artışımız bir tık yavaşladı ama sağlık olsun. Yavaş yavaş iki yüze çok az kaldı. Adım adım iki yüz arkadaşlar. Sizlerin desteklerinizi bekliyorum. O zaman ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dek. Şu dakikayı da on altı yapalım. O zaman gidelim.